Türkiye'nin Münster Başkonsolosluğu Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. Yılı münasebetiyle Münster Sanat ve Kültür Müzesi salonunda Burçin Büke, Tahir Aydoğdu ve Bilgin Canaz üçlüsünün oluşturduğu Tanini Trio grubu tarafından Türkiye Cumhuriyeti 100. Yıl Konseri düzenlendi. 200 davetlinin katıldığı konsere çok sayıda siyasetçi, bilim adamı, iş insanı, STK'lar ve yöneticiler katıldı.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Cumhuriyetimizin kurucusu, der ki Türk milletinin yüceltilmesinde başlıca hareket unsuru sanattır, sanatın gelişmesidir der. Cumhuriyetimizin sonsuzluğa ilk adımını attığı bu tarihi senede biz de sanatın temsilcilerine söz hakkı vermek istedik, onlara kulak vermek istedik. Sanatın şubesi olarak da müziği seçtik. Ben burada değerli sponsorlarımıza da teşekkür etmek istiyorum. Selim ve Hasan Baş'a, Gelsenkirchen Avrupa Zonguldaklılar Derneği'ne, Adnan Derviş'e, Veli Fırtına'ya, Mehmet Genç'e, Hasan ve Yunus Taflan'a, Zinaver Alptekin'e, Orhan Buyurman'a ve Ali Türkoğlu'na da teşekkür etmek istiyorum. Onların değerli katkıları olmasaydı bu gece düzenlenemezdi. Bu Cumhuriyet Türk milletinin inşa ettiği en büyük abide ve bu abide 100. yılını dolduruyor, artık sonsuzluğa adım atıyor. Hepimiz gururluyuz, hepimiz sevinçliyiz, hepimiz kıvançlıyız. Bu sevinci, bu gururu, bu kıvancı her zaman içimizde muhafaza edelim. Ancak böylece Cumhuriyet, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün söylediği gibi ilelebet payidar kalacaktır. Çok teşekkür ediyorum.
Güzel bir akşam yaşıyoruz. Cumhuriyetimizin 100. yılı sebebiyle biraz gecikti ama çok güzel bir program oldu.
Başkonsoloğun düzenlediği Cumhuriyetimizin 100. yıl dönümünün kutlamasındaydık. Çok güzel bir konser verildi. Bayağı katılım vardı. Biz de davete eşlik ettik. 100. Yıl Cumhuriyetimizin kuruluşu kutlu olsun diyorum.
Avrupa Zonguldaklar Derneği camiası olarak hem bu programa maddi manevi katkımız olmuştur. Aynı zamanda da dernek ve camiamız adına da buraya bu akşam katılmış bulunuyoruz.
Bugün burada Türkiye Cumhuriyeti'nin Münster Başkonsolosluğu'nun davetiyesi üzerine konsere geldik. Münster'de El ve El Museum'da bulunuyoruz ve bu davetiye için çok çok teşekkür ederiz.